Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizin konusu alkollerin fiziksel özellikleri. Organik kimyada her konunun öne çıkan bir başlığı vardır ve Ö S Y M genelde buradan soru sorar. Örneğin alkanlar. Alkanların öne çıkan başlığı isimlendirmesidir. Alkanların isimlendirmesi Ö S Y M'nin daha fazla soru sorma ihtimali olduğu yerdir. Ya da alkenler. Alkenlerde öne çıkan kısım izomeri kısmıdır. Geometrik izomeri. Alkenlerle alakalı soru gelecekse geometrik izomeriden gelmesi daha muhtemeldir. Ya da alkinler. Alkinlerde tepkimeler önemlidir arkadaşlar. Alkinlerde hani neresi daha popüler hocam dersen tepkime kısmı. Şimdi alkollere geliyoruz. Alkollerin de en popüler kısmı fiziksel özellikleridir. Bak adlandırması değil, tepkimesi değil, kullanım alanı değil, fiziksel özellikleri diyorum. Neden alkollerin fiziksel özellikleri önemli? Burada erime kaynama noktası ya da suda çözünürlük gibi kıyaslamalar olduğundan dolayı ve buradaki kıyaslamalar kolay kolay akılda kalmayan seçici sorular oluşturabildiğinden dolayı Ö S Y M için önemlidir. Tamam mı? Alkollerin fiziksel özellikleri kısaca önemliymiş. Fiziksel özelliklerde de iki nokta üzerinde duracağız. Birincisi kaynama noktası, ikincisi ise suda çözünürlüğü üzerine. Tamam mı? Hadi gelin birlikte bakalım. Alkoller yapılarında bulunan oksijen atomundan dolayı polar moleküllerdir. Oksijen atomu üzerinde iki tane ortaklanmamış elektron çifti vardır alkollerde. Hani şu sağ taraftaki yapımız. Bak oksijen atomu üzerinde ne var? Ortaklanmamış elektron çifti var. Bu yüzden alkoller polar maddelerdir. Tamam mı? Yoğun fazlarında alkol moleküller arasında hidrojen bağı bulunmaktadır. Çünkü bir tane alkol örneği verelim. Şu alkolümüzdeki şu O H var ya, hani hidrojen bağı için ne gerekiyordu? Hidrojenin fon elementlerinden flor, oksijen ya da azotla bağ yapması gerekiyordu. Fon elementlerinden bağ yaptığı moleküller arasında hidrojen bağı vardı. Şimdi hidrojen burada fondan O ile bağ yapmış. Doğal olarak burada O H içeren diğer moleküller arasında hidrojen bağı olacaktır. Altını çiziyorum, moleküller arası. Yani şu C H üç O H'teki şu H'ımız hidrojen bağı değil. Hidrojen bağı değil. Hidrojen bağı neresi? Bu molekülle diğer C H üç O H arasındaki zayıf etkileşim. Çünkü hidrojen bağı bir zayıf etkileşimdir. Moleküller arası görünür. Atomlar arası görünmez. Tamam mı? Şurası hidrojen bağı. Şu aradaki bağ ise normal polar kovalent bağ. Okey, burayı kaçırma.
Devam edelim. Bu nedenle, yani hidrojen bağı bulunması nedeniyle alkollerin kaynama noktaları aynı dış basınç altında eşit karbon sayılı eterlerden ve alkanlardan daha yüksektir. Tamam mı? Alkanlardan da eterden de kaynama noktası daha yüksekmiş. Çünkü hidrojen bağı var bunlarda. Yıldızı koydum. Devam et. Alkollerin yapısındaki karbon sayısı ve O H sayısı arttıkça kaynama noktası artar. Tamam mı? Birazdan burayı daha detaylı anlatacağım. Şu kısmı da okuyayım. Alkoller suyla hidrojen bağı yapabilirler. Alkollerin suyla hidrojen bağı yapabilme özelliği alkollerin suda çözülmesini sağlarlar. Alkollerin yapısında bulunan karbon sayısı arttıkça sudaki çözünürlüğü azalır. O H grubu sayısı arttıkça sudaki çözünürlüğü artar. Şimdi şu iki kısmı irdeleyelim. Tamam mı? Şöyle beyaz bir sayfa açtık. Bir kaynama noktası. Kaynama noktası. Bir de ne var? Çözünürlük. Suda çözünürlük. Bak şimdi. Kaynama noktasını karşılaştırırken etkileşimlere bakarsın. Tamam mı? Neye bakar mısın? Etkileşim. Neydi etkileşimlere bakarken? Hani mesela C H üç O H ile C iki H beş O H'ın kaynama noktasını karşılaştıralım. Etkileşimlerine önce bir bakarsın. Hangi etkileşim var burada? London var, London var. London bütün kovalent bağlı maddelerde zaten var zayıf etkileşim türü olarak. Polar madde olduklarından dolayı yapısında üç tür madde atom içeriyorsa polar maddeydi. Karbon, hidrojen, oksijen üç tür atom içeriyor. Polar dipol dipol etkileşimleri de vardır bu iki molekülde. E, O H'tan dolayı hidrojen bağı da var. Etkileşimleri aynı. Kaynama noktası nasıl kıyaslayacağız? Burada kaynama noktasını London kuvvetine göre o zaman kıyaslayacağız. Yani T Y T'de bahsetmiştik. Elektron yoğunluğu fazla olanın kaynama noktası daha fazla diyeceğiz. E, yukarıda C iki H beş elektron yoğunluğu diğer tarafa göre daha fazla. Karbon sayısı fazla, fazla, hidrojen sayısı fazla. Bu yüzden C iki H beş O H'ın kaynama noktası daha fazladır diyeceğiz. Tamam mı? E, biz buraya şey koysaydık. İşte C üç H yedi O H koysaydık. Bunun da kaynama noktası C iki H beş O H'tan daha büyük olacaktı. Yani karbon sayısı arttıkça burada kaynama noktası artacaktı. Şimdi aynı maddelerin bir de suda çözünürlüğünü kıyaslayalım. Sudaki çözünürlükte dikkat edeceğiniz nokta ise polarite. Polarite. Tamam mı? Yani polar olan kısma bakacağız. Polar olan kısım ne kadar fazla, apolar olan kısım ne kadar azsa suda o kadar fazla çözünür. Çünkü su polar bir madde. Örneğin C H üç O H ile C iki H beş O H sudaki çözünürlüğünü kıyaslayalım. Karbon hidrojenli kısımlar apolar kısımlardır. Yani şurası apolar bir kısım. Apolar.
Burası ise polar kısım. Tamam mı? Bak C iki H beşe bak. Şurası da apolar değil mi? Karbon hidrojenli kısmı apolar. Şurası ise polar kısmı maddenin. Ee, T Y T kimyadan polar suyu seven hidrofil, apolarsa suyu sevmeyen hidrofob oluyordu. Yani şurası hidrofob. Tamam mı? Baktığın zaman hangisinin apolar kısmı daha fazla? Bak burada C H üç var. Burada uzun bir zincir var. C iki H beş. Hocam sağ taraftaki apolar kısmı daha fazla. Apolar kısmı daha fazlaysa suda çözünürlüğü daha az olacak. Tamam mı? Yani karbon sayısı arttıkça suda çözünürlük ne oldu? Azaldı. Yani solda kaynama noktasında karbon sayısı arttıkça kaynama noktası artıyor. Sağ tarafta ise karbon sayısı arttıkça kaynama, suda çözünürlük azalıyor. Ters bir orantı var. Dikkat et buraya. Tamam mı? Çoğaltalım bu örnekleri. Bak polarite arttıkça demiştik ki çözünürlük artar. E şunu karşılaştıralım. C H üç O H'ın mı suda çözünürlüğü daha fazladır? Yoksa C H iki O H C H iki O H bunun mu sudaki çözünürlüğü daha fazladır? Sağ taraftakininki daha fazla diyeceğiz. Niye? Çünkü O H sayımız polar kısım daha fazla. Tamam mı? Bunun suda çözünürlüğü daha fazla olacak. E, kaynama noktalarını karşılaştıralım. C H üç O H ile işte C H iki O H C H iki O H. Hangisinin kaynama noktası daha fazla? İkisi de polar polar. London London var. Dipol dipol var. Değil mi? Hidrojen bağı var hepsinde. Tamam. Ama sağ taraftakinin kaynama noktası daha fazla. Niye? Hidrojen bağı sayısı daha fazla çünkü. Tamam. Bak burada kaynama sayısı daha fazla. Demek ki kaynama noktası yüksek olanın her zaman çözünürlüğü az olmuyormuş. Aynı olduğu durumlar da oluyormuş buradaki gibi. Net bir çizgi çizemeyiz. Yani kaynama noktası yüksekse suda çözünürlüğü azdır. Şu yukarıdaki gibi diyemiyoruz. Yorumlarken buna bakıyorsun. Kaynama noktasını kıyaslarken etkileşime bakıyorsun. Suda çözünürlüğe bakarken polaritesine bakıyorsun. Tamam mı? O H sayımı arttıkça polar kısmı artar. C karbon hidrojenli kısım arttıkça apolar kısmı artar. Dikkat et buraya. Bir de üçüncü olarak buraya farklı şöyle çizeyim. Buhar basıncı gelir karşınıza. Buhar basıncı. Bunu nasıl yorumlarsın? Bunu yorumlamak çok kolay. Kaynama noktasına göre. Kaynama noktasıyla direkt ters orantılıdır. Kaynama noktası ne kadar yüksekse buhar basıncı o kadar düşüktür. Yani sana bir maddenin buhar basıncını soruyorsa önce kaynama noktasını bul, tersini al. Okey. Olay bu. Karşınıza çıkacak olan fiziksel özellikler aslında bunlardır. Biraz daha toparlayalım, biraz özellik verelim, açıklamaya devam edelim. Düz zincirli alkollerin kaynama noktaları aynı karbon sayılı dallanmış alkollerden daha yüksektir.
Düz zincirli uç, uç alkollerin kaynama noktaları aynı karbon sayılı düz zincirli iç alkollerden daha yüksektir. Şimdi bunlar ne demek? Bunlara da bir bakalım. Şöyle yukarı kaydıralım. Diyor ki C H üç, C H iki, C H iki, C H iki, O H ile C H üç, C, H iki, C H, O H, C H üç. Bu ikisinin kaynama noktasını karşılaştıracak olursan bak kapalı formülleri aynı ama sadece O H'tan yeri farklı. Yani burada bir izomerlik söz konusu. Bunların kaynama noktasını karşılaştırırken diyor ki uç olanın kaynama noktası daha fazladır. Yani yukarıdakinin kaynama noktası aşağıdakinden daha fazladır. Tamam mı? Ya da dallanmaya diyor. Mesela C H üç, C, C H üç, C H üç, O H. Bak dallanma arttıkça da kaynama noktası artıyor. Şu üçünün, şu birinci madde olsun, şu ikinci madde olsun, bu da üçüncü madde olsun. Kaynama noktasını kıyaslarken nasıl kıyaslayacaksın? Düz zincirli ve uç alkollerin kaynama noktası en yüksek. Hepsinde bak karbon sayısı aynı. Ama düz zincirli ve uç alkol. Bu yüzden ikinin kaynama noktası daha yüksek. bir ile üçü karşılaştıracak olursan ikisinde de O H bir numaralı karbonda değil. Ama ikide dallanma daha fazla. Dallanma arttıkça kaynama noktası düşüyor. Tamam mı? üçün kaynama noktası da birden büyüktür. Kıyaslamamız böyle olur. Bu kaynama noktası kıyaslaması. Sana buhar basıncı kıyaslamasını sorsaydı tam tersini alırsın. Buhar basıncı da bir, üç, iki olacaktı. Olay bu işte. Tamam. İşte örneklerle az önceki söylediğimizi desteklemiş. Ben de bundan zaten bahsettim. Direkt sorulara geçebiliriz artık. Örnek on beş. Bileşiklerin bir atmosfer dış basıncı altında kaynama noktaları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinden doğru verilmiştir diyor. Kaynama noktası dediyse etkileşimlere bakacaksın. Hepsinde bir kere London var. Değil mi? Polar madde yapısında üç tür madde var. Karbon, hidrojen, oksijen. Polar olduğundan dolayı dipol dipol var hepsinde bir kere. O H olduğundan dolayı hepsinde bir hidrojen bağı var. Bak etkileşimleri aynı. Etkileşimler aynıysa nereye bakıyoruz? London'larına bakıyoruz. London ne demek? Elektron yoğunluğu, yani atom sayısı fazla olan kaynama noktası daha yüksektir. Sağ tarafa baktığın zaman iki tane O H var zaten. Hidrojen bağı sayısı da fazla. Elektron yoğunluğu da daha fazla. Çünkü oksijen elektron sayısı diğerlerinden daha fazla değil mi? O zaman üçün kaynama noktası en büyük. Sonra hangisi? bir. Elektron yoğunluğu en az olan iki olduğundan dolayı iki olacak. üç, bir, iki cevabımız D seçeneği. Yorumlarken böyle yorumluyorsun. Yan yana yaz, hemen çıkar. Tamam. Örnek on altı.
Aynı koşullarda aşağıdaki bileşiklerden hangisinin saf sudaki çözünürlüğü en fazladır? Çözünürlük diyorsa polariteye bakıyorsun. Polarite. O H sayısı fazla olan daha polardır. Bak iki tane O H var. Hidrojen bağı yok zaten bunda. Bir tane O H var, bir tane var, bir tane var. İki tane O H olduğundan dolayı polaritesi daha fazla. Cevabımız A seçeneği. Suda daha fazla çözünür. Kaynama noktası sorarsa etkileşim, suda çözünürlük sorarsa polariteye bakıyorsun. Burada test üçümüz var. Test üçte çok güzel sorular var. Ee, bu soruları çözelim. Birlikte çözelim. Bileşiklerin aynı sıcaklıkta buhar basınçları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinden doğru olarak verilmiştir diyor. Eğer sana buhar basıncını sorarsa önce kaynama noktaları kıyaslamasını bulursun. Ters çevirirsin. Bu da buhar basıncı olur. Tamam mı? Kaynama noktalarını bulalım. Kaynama noktalarını bulurken neye bakıyorduk? Etkileşimlerine bakıyorduk. Hepsinde London etkileşim var değil mi? Her maddede London vardı zaten. E, polar maddeler yapısında üç tane atom bulundurduğuna göre polar madde. E, polar madde olduğundan dolayı hepsinde dipol dipol de var. O H içerdiklerinden dolayı hepsinde hidrojen bağı da mevcut. E, ne yapacağız hocam? Hidrojen bağı sayılarına bak. Bak yukarıdakinde üç tane hidrojen bağı var. Aşağıdakinde iki tane, ortadakinde ise bir tane var. Hidrojen bağı ne kadar yüksekse kaynama noktası da o kadar yüksektir. Çünkü hidrojen bağı polarlığımızı artırıyor. E, birin kaynama noktası doğal olarak en büyük olacak. Ardına üç, sonra ise iki. Bak bu ne? Kaynama noktası kıyaslaması. Buhar basıncı ise bunun tam tersi olacak. Tamam mı? Buhar basıncı da kaynama noktasının tam tersidir. B B diyorum. Tamam mı? iki büyük, üç, o da büyük, bir olacak. Seçeneğimiz nerede? B'de. Cevap B'dir o zaman. Bitti. Devam edelim. İkinci soru. Sırayla gidelim ki kolaydan zora doğru gitsin. Yukarıdaki bileşiklerle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. Aynı koşullardaki suda çözünürlüğü en az olan üçüncü bileşiktir. Bak suda çözünürlük dediğinde polariteye bakarsın. Polarite. Baktığın zaman üçü de polar madde. Üçünde de O H var. Şimdi polarite demek şuradaki apolar kısmının az olması demek. Burada C H üç var. Aşağıdaysa C iki H beş var. Daha da aşağıdaysa üç karbonlu apolar kısmı üçün çok daha fazla. Değil mi? E birin apolar kısmı daha az. Yani polaritesi birin daha yüksek. bir, sonra iki, sonra da üç. Polarite bu şekilde. E suda çözünürlüğü birin daha yüksek olacak. üçün ise daha düşük olacak. En az olan üçtür. Doğru mu? Doğru. üç bileşikte suda hidrojen bağı yapabilir. O H varsa yapabilir. O H var mı? Üçünde de O H var. Yapabilir. bir iki primer, üç sekonder alkoldür diyor. O H'ın bağlı olduğu karbon tek bir karbona bağlı. Demek ki bu primer, birincil alkol. O H'ın bağlı olduğu karbon tek bir karbona bağlı, primer. O H'ın bağlı olduğu, hani şunu açık yazayım ki daha net gör. C H üç, C H. Yani bu madde şöyle bir şey. Tamam mı? Gördüğün gibi sekonder karbon, sekonder karbon olduğundan dolayı sekonder alkoldür diyeceğiz. E, C de doğru.
Aynı koşullarda buhar basıncı en yüksek olan birinci bileşiktir diyor. Buhar basıncını soruyorsa önce kaynama noktasına bakıyordum. Kaynama noktası hangisinin daha fazla? Üçünde de hani etkileşimlere bakman lazım kaynama noktası kıyaslaması yaparken. Şurayı bir temizleyeyim. Bakıyorsun London var, London var, London var. Polar olduktan dipol, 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 dipol. E, hidrojen bağları da var. Hidrojen, hidrojen. Hepsinde de birer tane hidrojen bağı var. Şimdi ne yapacağız? London sayısına bakacağız o zaman. London'a yüksek olanınki daha yüksek olacak. iki ile üçün London sayısı aynı mı? Değil. Niye? Çünkü karbon sayısı daha fazla üçün. üçün kaynama noktası doğal olarak en büyük olacak. London en yüksek. Sonra iki. Değil mi? Ardına bir. E hocam uç alkoller içe göre kaynama noktası daha yüksekti ama karbon sayıları aynı değil ki. Karbon sayıları aynı olsaydı öyleydi. Şu an karbon sayıları aynı değil. London kuvveti üçün daha fazla. üçün kaynama noktası daha büyük olacak, tamam mı? Kaynama noktası sıralamamız bu şekilde. Buhar basıncı ise bunun tam tersi olur. bir, iki ve üç olur. Şimdi buhar basıncı en yüksek olan birdir diyor. Doğru mu? Doğru. Bitti. E üçüncü bileşiğin kaynama noktası aynı koşullarda bir propanolden daha büyüktür diyor. Yani bir propanol dediği madde şu mu? C H iki O H. Bak şimdi az önceki söylediğini söyleyebilirsin. Bu uç alkol, bu iç alkol. Hangisinin kaynama noktası daha büyük? Uçunki daha büyük olur demiştik. Bak karbon sayıları aynıysa bu kıyaslama yaparsın. Şu bir ile iki de karbon sayıları aynı değildi. Bu yüzden onlara baktım, tamam mı? Dikkat et, burayı kaçırma. Cevabımız E seçeneği olacak. E seçeneği yanlış. Güzel bir soruydu. Her şeyi tekrar ettik. Üçüncü soru. Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin bir atmosfer dış basınç altında kaynama noktası en yüksektir diyor. Şimdi zaten O H yok, polar değil. Polar değilse bunda bir kere hidrojen bağı yok. E, hidrojen bağı yok. Hidrojen bağı yok. Hidrojen bağı var. Hidrojen bağı var. E, karbon sayıları farklı mı? Farklı. İkisinde yani etkileşime bakıyorsun. London, London, dipol, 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 dipol. Hidrojen bağı, hidrojen bağı. Hepsi aynıysa London'a yani elektron yoğunluğuna bakıyorsun. E, karbon sayısı daha fazla olduğundan dolayı elektron sayısı daha fazla. E, elektron sayısı fazlaysa kaynama noktası daha fazladır diyeceğiz. Elektron yoğunluğu fazla çünkü cevabımız D seçeneği olacak üçte de. Tamam. Gelelim dördüncü soruya. Çok güzel sorular var gerçekten. Gördüğünüz gibi fiziksel özellikler zorlayıcı aslında. O kadar basit değil alkollerin. Yani adlandırma ve tepkimelerine göre fiziksel özellikler de aslında zorlayıcı bir alan. Bileşiklerin oda sıcaklığında saf sudaki çözünürlükler arasındaki ilişki hangisinden doğru olarak verilmiştir diyor. Suda çözünürlükse neye bakıyordum? Hocam polarite. Polarite. N-propil alkol yani üç karbonlu C üç H sekiz O mu? N-bütil alkol dört karbon C dört H on O. N-pentil alkol C beş H on iki O. Şimdi karbon sayısı arttıkça ne olacak? Apolar kısmı artacak. Apolar kısmı arttıkça polarite düşecek. Değil mi? Doğal olarak N-pentil alkolün çözünürlüğü daha düşük olacak. Sudaki çözünürlüğü soruyor. Karbon sayısı az olan, yani polaritesi yüksek olan suda çözünürlüğü daha fazladır. bir, iki, üç deriz. Cevabımız A seçeneğidir. Tamam. Gelelim beşinci soruya. Aşağıda isimleri verilen bileşiklerden hangisinin aynı koşullarda uçuculuğu en azdır? Uçuculuk aslında buhar basıncı. Yani buhar basıncı ne kadar yüksekse uçuculuk da o kadar fazla demek. Uçuculuğu en azı soruyor. Yani buhar basıncı en düşük olanı soruyor aslında. Tamam mı? Buhar basıncı en düşük olan ne demek? Kaynama noktası en yüksek olan demek. Kısaca ben aşağıda kaynama noktası en yüksek olanı bulduğum zaman cevabımı bulmuş olacağım. Kaynama noktası ne kadar fazlaysa uçuculuğu da o kadar azdır. Şimdi N-pentil alkol, terbütül alkol, pentil alkol, sekbütül alkol. Yani burada dört, beş karbonlu ve dört karbonlular verilmiş değil mi? Şimdi karbon sayısı arttıkça ne olacak? London kuvveti artacak, kaynama noktası artacak. Doğal olarak bütüllere göre pentillerinki kaynama noktası daha yüksek. üç tane pentilli var hocam. Burada da dallanmaya bakacağız. Dallanma arttıkça kaynama noktası düşüyordu. N-pentil normal pentil, yani dümdüz pentil. Doğrudan pentil demekti. E doğru düz zincir olan kaynama noktası daha yüksekti. E bu düz, düz zincirli demek ki bunun kaynama noktası daha fazla. Tamam mı? Neopentil ve sek izopentil var. E burada dallanma daha az. Hani üç arasında kıyaslama yapacak olursak en büyük, izo büyük, neo dersin. Neo'da dallanma daha fazla. Tamam. Geçiyoruz. Hocam kafama şu takıldı. Dallanma fazla dediniz de nereden biliyorsunuz? E, izopentil. İzopentil demek ikinci karbona bir tane metil bağlama demekti değil mi? Bak C H iki, C H iki izopentil alkol bu. Neopentil alkol çizecek olursak ikinci karbona iki tane metil bağlamak demekti. Neopentil de bu. Tamam. Buna da çizmiş olduk. Kafamda eğer soru olarak kaldıysa cevaplamış olalım böylelikle. Altıncı ve son sorumuz. Yapı formülleri yukarıda verilen bileşiklerle ilgili hangileri doğrudur diyor. Kapalı formülleri aynıdır. Sayalım. bir, iki, üç, C üç. Bak iki tane hidrojen var. iki hidrojen var. Bir hidrojen var. Bir hidrojen de burada var. Toplam C üç H altı O. Burada ise C üç H sekiz O mu? Kapalı formüller aynı mı? Değil. Zaten bu siklo yapıda aynı olmadığı belli oluyor. Hidrojen sayısı daha az. Birer molekülündeki sigma bağ sayıları eşittir. E, atom sayıları farklı bir kere. Nasıl olsun? Bunda kaç tane sigma bağ var? Hani sana bir formül öğretmiştim diğer videoda. Kaç atom var? dokuz, on, on eksi bir yani toplam atom sayısından bir çıkartıyorsun. dokuz tane sigma bağı var. Burada ise on bir, on iki, bir çıkar on bir sigma bağı var. Sigma bağı sayıları aynı değil. Her ikisi de sekonder alkoldür diyor. O H'ın bağlı olduğu karbon ikincil alkol gördüğün gibi iki tane karbon bağlı. O H'ın bağlı olduğu karbon gördüğün gibi iki tane karbon bağlı olduğundan dolayı ikincil alkol. Her ikisi de ikincil alkol olduğundan dolayı sekonder alkoldür. Doğru cevabımız C seçeneği. Diğer iki seçeneğe de bakalım. Aynı koşulda kaynama noktaları aynıdır. Aynı olamaz zaten. Açık zincirleri yapı, açık zincir yapıda bir halkalı yapıda, bu da yanlış. C olduğunu tekrar doğrulamış oldu. Böylelikle alkollerin fiziksel özelliklerini bitirdik. Tamam mı? Şuraya bir şey alabilirsin. Fotoğrafını alabilirsin. Bak altıncı kaynama noktası ve suda çözünürlük üzerine durduk. Kaynama noktasında etkileşime bakıyorsun. Suda çözünürlükte polariteye bakıyorsun. Olay buydu. Buhar basıncı ise kaynama noktasının tam tersiydi. Tamam. Bu dersin sonuna geldik. Bir diğer derste görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Güle güle.